Duygudurum bozuklukları ders içeriğindeki bölümleri bir özetleyecek olursak, bu bölümde bipolar spektrumunda olanlar da dahil olmak üzere duygudurum bozuklukları genel olarak tanımlanmıştır. Prognostik ve tedavi edici amaçlarla unipolar depresyonu bipolar spektrum depresyonundan ayırt edebilmek giderek daha önem kazanmaktadır. Duygudurum bozuklukları gerçekten de duygudurum bozuklukları olmakla birlikte bunların da daha ötesindedirler. Depresif bir epizod ya da manik bir epizodun tanısını koymak için bir duygudurum belirtisine ek olarak birden çok farklı belirti de gerekmektedir. Her bir belirti varsayımsal olarak işlev bozukluğu olan bir nöronal devreyle eşleştirilebilir. Depresyonun monoamin varsayımı, monoaminerjik nörotransmitter sisteminin 3 monoamini olan dopamin, norepinefrin ya da serotoninden birinin ya da daha fazlasının genellikle azalmış aktivitesinden kaynaklanan işlev bozukluğunu majör depresyondaki belirtilerle bağlantılı olabileceğini ileri sürmektedir. Özgül beyin bölgelerindeki monoaminlerden birini ya da daha fazlasını arttırmak oradaki bilgi işlemlemenin verimliliğini düzeltebilir ve o bölgedeki işlev bozukluğunun neden olduğu belirtileri de azaltabilir. Manik bir epizodun belirtileriyle ilişkili olan diğer beyin bölgeleri de benzer şekilde varsayımsal olarak işlev bozukluğu gösteren çeşitli beyin devreleriyle eşleştirilebilir. Belirtilerin beyin devrelerindeki yerleşim yerlerini ve bunun yanı sıra farklı beyin bölgelerindeki bu devreleri düzenleyen nörotransmitterleri anlamak, tüm belirtileri azaltmak ve remisyona ulaşmak amacıyla bir duygudurum bozukluğunun her bir belirtisi için uygun tedavileri seçmek ve farklı tedavileri birleştirmek için zemin hazırlayabilir.